Kayıda zor yetiştim arkadaşlar. Hemen beraber işleme girelim diye bekledim. Şimdi <laughs> of of of. Şunu bir izleyin bir dakika. İzledim. İzlemeye de devam edeceğiz. Arkadaşlar bakın, funding rate bir mucizedir. Şimdi saat on dokuzdan sonra arkadaşlar takibe alınsaydı funding rate eksi yönde artıyorsa zaten short işlemden kaçılır. Bakın saat on dokuzdan itibaren funding rate, yani şuraya gelmiş on dokuzda tamam bir düzeltme vermiş. Ondan sonrasında funding rate nasıl pıtır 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 artıyor. bir nokta kırk beş olmuş, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, ikide artık frenledi. Zaten yirmi üç mum açılışıyla beraber de e, bir haddini aşmış bir grafik var. Hani son derece bir uyumsuzluk var diyemeyiz buraya ama e şimdi sonrasında da bakın tam şurada yirmi üç otuzda Dema dokuz sırtını sıvazlarken işte ben çekime yetişmeye çalıştım. İşte bu işlemi de artık beraber açtık. İzliyoruz.
Force V three alerts, we're quick to act. In this scalping game, we've made a pact. We're on the path to